Melek, yarın kaçta gelirsin onu soruyorum. <laughs> Murat geldi. Yarın evet. Aslında şu hayatta kimseye güvenmeyeceksin. Beyaz gülün gölgesi bile siyah gerisinde. Sen düşün. <laughs> Bilmem ki diyorsun. Peki oldu. Ben yarın sabah bilmiyorum. 8.30 9 9.30 civarında açarım. Görüşürüz o zaman. Murat, görüşmek üzere. Saat 10'da açalım. Tamam. Görüşmek üzere hocam. Ben erken de açabilirim. Sen şey yapma, oldu mu canım? Vay, bugün bir şairliği tuttu arkadaşın yine. <laughs> Ay. Evet, hadi Melahat ablaya gidin. Çok çok selamlarımı söyleyin arkadaşlar. Hep beraber orayı da bir kalkındırın. Tamam. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Hoşça kalın. Murat, iyi geceler. Görüşmek üzere arkadaşım. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.